Yine gururlandık. Bu tarifsiz bir mutluluk. Allah herkese de nasip eylesin. Mutluyuz.
Kızınız tıp istediğini söyledi. Sizin için, aile için nasıl olacak? Tıp istiyor musunuz siz de?
Biz istiyoruz. Öncelikle de kendisinin isteği tabii bizim için çok önemliydi. O konuda da serbest bıraktık kendisini. O şekilde de devam edecek inşallah.
Abi Beyza'nın başarısı sadece Afşin'in başarısı, kendi başarısı değil, aynı zamanda Afşin'i de gururlandırdı.
Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Valla Afşin için de inşallah iyi olur, faydalı olur Afşin için. Birinci sınavda pek Afşin biraz da sistemkar olsun da üzerine düşeni maalesef yapmadı. Bakalım inşallah ikincide nasıl olur.
Tamam.
Sizlere teşekkür ederiz. Birinci sınavda da sizler gereken ilgiyi gösterdiniz. Teşekkür ediyoruz sizlere.